Evet, hemen A kitapçığında 5. soru, B kitapçığında 10. soru. Bakalım bize ne söylüyor gençler. Şimdi M ile N birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki bilgiler verilmiş. Verilen bilgiler şu. M'den küçük 7 tane çift doğal sayı vardır. Şimdi bir kere M'den küçük 7 tane çift doğal sayı varsa hemen onları şöyle söyleyebiliriz. Dedik ki bu ifadeye göre 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 olduğunu söylesek baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çift doğal sayı. Peki buna göre M ifadesi ne olabilir? M ifadesi ya 13 olacak ya da M ifadesi 14 olmalı. Çünkü 13'ten küçük 7 tane çift doğal sayı var. 14'ten küçük de 7 tane çift doğal sayı var. O yüzden M ifadesinin alabileceği 2 tane değer mevcut. Şimdi geldim ikinci ifadeye, diyor ki n'den küçük 8 tane tek doğal sayı vardır. Peki tek doğal sayıları ben burada yazmaya kalktığımda dedim ki 1 var, 3 var, 5 var, 7 var, 9 var, 11 var, 13 var. Doğru mu? Şu an kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 oldu. Bir de 15 ifadesi mevcut. Evet, 8 tane tek doğal sayı oldu. Buna göre n sayısı ne olacak? Ya 16 olacak ya da n sayısı 17 olacak. Çünkü 16'dan da küçük 8 tane tek doğal sayı var. 17'den de küçük 8 tane tek doğal sayı var. Peki bu ifadelere göre M'nin alabileceği değerler bunlardı. N'nin alabileceği değerler de bunlardı. Son bir bilgi daha var. Diyor ki M ile N arasında 2 tane çift doğal sayı vardır. Peki bu ifadelere baktığımızda M13, M14, N16, N17. Hangi M'yi, hangi N'yi seçeceğim? Arasında 2 tane çift doğal sayı olduğu için M ifadesini ben 13, N ifadesini 17 seçmem gerekiyor. Neden? Çünkü bunların arasında 14 ve 16 sayıların olduğunu biliyorum. İki tane çift doğal sayı vardı. Örneğin ben M ifadesini burada 14, N ifadesini 17 almış olsam 14 ile 17 arasında bir tek 16 çift sayısı var. Ama iki tane dediği için M'nin 13, N'in de burada ne olması gerekiyor? 17 olması gerekiyor. Peki bu ifadeye göre 13 artı 17 ifadesi toplamları 30 yapacak. Rakamları toplamı 3 artı 0'dan 3 olacaktır. Bu yüzden A kitapçığında 5. soru, B kitapçığında 10. sorumuzun cevabı A seçeneği oldu gençler.